Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah diyerekten videomuzu paylaşmak istedik. Bu bahisi ben ev sahibi iki buçuk üstü oynadım. Artı altı dakika uzattı. Ve de bunu ortak kasa arkadaşlar da yanımda. Ortak kasamız bilgisayarımızda açtık. iki nokta yetmiş üç gibi rakamdan otuz K bir yükleme yaptık. Onlar kendi sitesine oynuyor. Biz de ortak siteden, yani ortak üç kişi birleşerek yapmış olduğumuz kasa. Yani böyle bahisleri e, bulduğumuz zaman yapıştırırız. Şimdi diyeceksiniz bu bahis geçen anlatmış olduğum bahis de arkadaşlar. Bazen böyle bahisler veriliyor. Her zaman videoda çekme. Hatta arkadaşlar diyor ki bunların videosunu çek. Sonuçta izleyenler var, şeyler var, etkileşim alıyor vesaire. Yani dedim ki neyse bir daha çekelim. Bu gerçekten önemli bir taktik. Arkadaşlar ev sahibinin iki buçuk üstü açılırsa ya da deplasmanı sadece iki buçuk üstü değil. Ev, ev sahibi bir işte örnek vereyim iki bir gidiyor, üç buçuk üstü açılıyor. Mesela örnek vereyim sadece ev sahibine açılıyor ya da deplasmanın bir buçuk üstüne açılıyor. Böyle şeyler açılırsa arkadaşlar yüzde doksan dokuz burada e, açılan kişinin, sadece açılan kişinin yüzde doksan dokuz bir gol atacaktır. Tekrar ediyorum, bir gol atacaktır. E, yani biz güzel paralar bu şekilde kazandık. Sizlere de faydamız olmasını istiyoruz. Burada tekrardan anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Ev sahibinin mesela iki buçuk bu, bu maçı üç buçuk üstün mesela koymadılar. E, dakika seksenden sonra koymadılar. Deplasmana bir buçuk üstü koymadılar. Tekrar ediyorum. Sadece ev sahibinin iki buçuk üstü açıktı. Böyle bahislerde örnek veriyorum. Bu maçta sadece ev sahibinin iki buçuk üstü önemli değil. Bakın ne yaptık? Golümüz geldi baba. Paramızı cebimize, önemli olan şimdi iptal olmaması. Sakin bir şekilde duracağız. Eğer kazanırsak da devam edeceğiz. Yani burada anlatmak istediğim size e, ne arkadaşlar? Burada anlatmak istediğim size önemli olan burada yapacağınız işin taktiksel boyutu olarak devam etmeniz lazım. Ve de dikkatli bir şekilde anlayıp e, ilerlemeniz lazım. Böyle bahisleri kaçırmayın. Yapıştırın gitsin arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Yapıştırın gitsin. Canlı yayında açtım ve gol oldu. Neyse günün kuponuna gelelim. Her gün bir kupon paylaşacağımı Telegram'da bildirmiştim. Günün kuponu bu arkadaşlar. İsteyenler kupondaştan da beni takip edebilir. dört tane kupamız Tüm kumarbaz ailesine hayırlı uğurlu olsun. Dördüncü kupamızı Nesine'ye ver, Nesine bize vermiş. Beni burada takip edin arkadaşlar. İllegal olan bir şey yok. Her şey tamamıyla şeffaf. Ben burada da insanlar para kazansın diye ev sahibi iki buçuk üstü oynamıştım. Ee, dediğim gibi daha da fazla otuz bin lira attık şimdi arkadaşlar. <laughs> Elinde dilini yiyor. Nereden baksınız arkadaşlar, yetmiş bin liradan fazla üzerinde para kazanmış olduk. iki nokta doksan pardon üç nokta yirmiymiş arkadaşlar aldıklarımız. Çok iyi bir para. Bu da bizi bugün bayağı bir götürür. Herkese sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Like atmayı unutmayın.